ये silsila.
Veer'e nasıl ihanet ederim? Biz nişanlıyız ve onunla evlenmeliyim. Bugün aşk ya da doğru olanı yapmak arasında seçim yapmam gereken bir noktadayım. Ama Veer'le nasıl evlenirim? Ruhan'ı seviyorum, Veer'i değil. Hayır. Kendimi her zaman babamdan ziyade annemin kızı olarak gördüm. O zaman Veer'e nasıl ihanet ederim? Onunla evlenecek olmama rağmen nasıl Ruhan'ı sevebilirim? Yanlış olduğunu bilmeme rağmen nasıl elimi Ruhan'a uzatabilirim?
Mişti, sen babanın kızısın. Aşkını açıkla. Kalbinde ne varsa söyle.
Ne demek istiyorsun sen?
Diyorum ki babamı her zaman suçlu bulmuştun. Onu her zaman Molly teyzenin çektiği acılardan sorumlu tuttun. Yıllardan beri Molly teyzenin hayatının annem ve babam yüzünden mahvoldu dedin. Hayatı ve ailesinin parçalanması Molly teyzenin büyük acılar çekmesine yol açmış olmalı. Ama sen? Mişti sen ne yapıyorsun? Sen de babamın yaptığı hatayı yapıyorsun. Veer'le nişanlısın sen. Onunla hayatını birleştireceksin. Ama sen yine de kalbini dinleyip Ruhan'ın peşinden gidiyorsun. Gerçekten Mişti. Senin de böyle bir şey yapabileceğini asla düşünmezdim. Mişti söylesene. Sen doğrunun yolundan gitmez misin? Her şeyi doğru ve yanlış diye ayırırsın. Biriyle nişanlı olmana rağmen başka birine aşık oldun. Yıllardır acı çekmemize sebep olan bir yola bizi tekrar nasıl sokabilirsin Mişti? Ebeveynlerimizin yaptığı hataları düzeltmek uzun yıllar aldı. Nasıl olur da ilişkinde böyle bir çatlak oluşturabilirsin sen? Babamı hiçbir zaman affetmedin Mişti. Ama şimdi nasıl yaptıklarını haklı çıkarabiliyorsun? Nasıl aynı hatayı yaparken haklı olabilirsin ki? Hayır Mişti. Kurallar herkes için aynı işler. Yanlış olan şey her zaman yanlıştır. Kararın herkesin hayatını etkileyecek. Şimdi söyle bakalım.
Söyle bakalım. Kararın nedir? Doğru kararı vermek zorundasın. Yoksa seninle babam arasında bir fark kalmayacak. Bu arada kabul etsen de, etmesen de daha çok babana benziyorsun. Sen babanın kızısın Mişti.
Hayır, ben babamın kızı değilim. Annemin kızıyım ben. Ben annem gibiyim.
Sen bir düzenbazsın. Sen bir aynı baban gibisin. Aynı baban gibisin.
Ben kimseyi aldatmak istemedim.
Aldatıyorsun.
Hayır, aldatmıyorum.
Aldatıyorsun. Babanın kızısın. Babanın kızısın.
Hayır, babamın kızı değilim.
Düzenbaz.
Hayır, düzenbaz değilim ben.
Düzenbaz. Sen de babanla, sen de aynı şeyleri yapıyorsun.
Kimseyi üzmek istemedim.
Aynı şeyleri yapıyorsun.
Babam gibi değilim ben.
Aynı baban gibisin. Aynı baban gibisin.
Babam gibi değilim.
Aynı baban gibisin. Mişti? Mişti.
Ben hain değilim.
Mişti? Mişti ne oldu? İyi misin?
Ne? Ne oldu? Neden bağırıyordun? Beni endişelendiriyorsun. Ne oldu? Bir şey söyle. Lütfen.
Ah, bir şey olmadı. Ben iyiyim.
İyi değilsin sen.
Babaanne, sadece biraz korktum. Lonavla'da başıma gelenleri hatırladım. Hepsi bu kadar.
Emin misin? Söyle kızım. Gerçekten endişelendim. Seni daha önce hiç hiç böyle görmemiştim. Beni çok korkutuyorsun kızım.
Babaanne, lütfen endişelenme. Her şey yoluna girecek.
Ne yoluna girecek, nasıl girecek? Bir sorun olduğunu hissediyorum. Ama sen bana başka şeyler söylüyorsun. Dün geldiğinde dalgın görünüyordun. Herkes sana sesleniyordu. Ama sen odana gidip kendini içeri kilitledin. Pari seni çağırdığında bile kapıyı açmadın. Değiştiğinin farkındayım. Sen bunun farkında mısın bilmiyorum. Bana her şeyin çabuk ilerlediğini söylediğinde sana çok geç olduğunu söylemiştim. Düğün davetiyeleri hazır ve daha fazla erteleyemeyiz. O ailenin bir parçası olacaksın değil mi? Veer'in ailesine ne cevap vereceğiz? Onları da düşünmek zorundayız. İki aile artık beraber. Düğün yaklaşıyor. Mutlu olman lazım. Ama ben mutlu olduğunu düşünmüyorum. Bir şey mi var? Söyle bana. Endişeleniyorum. Söylemek istediğin bir şey varsa şimdi söyle.
Bir şey mi var? Söyle bana. Endişeleniyorum Mişti. İşte bu farklı bir değişim. Söylemek istediğin bir şey varsa şimdi söyle. Söyle bana.
Babaanne, lütfen endişelenme. Bu, Pari'nin dediği gibi düğün öncesi gerginliği. Sen hiç merak etme. Benim yüzümden sağlığının bozulmasını istemiyorum.
Babaanne, gereksiz yere endişeleniyorsun. Yani Mişti bizi bırakıp buradan gitmek üzere. Bundan dolayı aptalca davranıyor. Yoksa iyi o. Fazla düşünüyorsun. Evli değilim ama evlenen başka arkadaşlarımı görmüştüm sonuçta. Tuhaf davranıp paniğe kapılıyorlar. Huzursuz oluyorlardı. Mişti de aynı şekilde hissediyor. Öyle değil mi Mişti? He? Hem bir şey daha var. Mişti emir vermeye alışkın. Evlendikten sonra kayınvalidesini dinlemek zorunda kalacak. Bundan dolayı garipleşti. Başka bir şey yok. Merak etme, endişelenme. Babaanne, hem beni de düşünmelisin. Ben daha kahvaltı bile etmedim. Çok acıktım. Lütfen bir şeyler hazırla.
Hazırlayacağım. Sen de onunla ilgilen.
Hala, biz okula gidiyoruz.
Tamam tatlım. Anş bir dakika bekle. Tani, sen şimdi okula geç kalıyorsundur.
Evet.
Sen git.
Görüşürüz hala.
Sorun nedir?
Anş, Tani gece kulübüne gitmeye başlamış. Haberin var mı?
Gece kulübü mü? Yemin ederim haberim yok benim.
Benim için bir şey yapar mısın? Ona yeni arkadaşlarının onu iyi etkilemediklerini anlatmaya çalışır mısın?
O benim tavsiyelerimi hiç dinlemez. Eğer ona bir şey söylersem benimle konuşmayı bırakır.
Çok garip. Senin en yakın arkadaşın değil mi? Bundan dolayı arkadaşını doğru yola sokmak senin görevin.
Tamam hala, denerim.
Tamam, lütfen yap, tamam mı?
Tabii.
Çünkü Tani'nin doğru yolda olmadığı bariz ama o henüz bunu nedense kabul edemiyor. Bak, Arnav onun davranışlarından pek haberdar değil. Bu yüzden henüz kıyameti kopartmadı. Tani'ye göz kulak ol. Kiminle buluştuğuna, nerede ne yaptığına ve nasıl arkadaşları olduğuna dikkat et.
Merak etme sen, endişeli olmak sana yakışmıyor. Neyse ben ona bakarım. Şimdi çıkmam gerek, okula geç kalacağım.
Tabii tatlım, tamam. Kolay gelsin, görüşürüz.
Görüşürüz hala.
Bu saçmalıkları babaanneme açıkladım. Endişelenecek bir şey olmadığına ikna etmeye çalıştım. Ama benden sakladığın bir şeyler olduğuna eminim. Mişti belki evlilik öncesinde endişelisindir diye düşündüm. Ama şu an öyle değil, farkındayım Mişti. Benden sakladığın başka bir şey var. Mişti, seni iyi tanıyorum. Neden bana anlatmıyorsun? Ben senin kardeşinim. Birbirimizle her şeyi paylaşırız biz. O zaman neden benimle paylaşmıyorsun? Senin içini dışını biliyorum. Sen büyük bir sebep olmadan evliliğini erteleyecek insanlardan biri değilsin. Yanılıyor muyum Mişti?
Pari, sana bir şey söyleyemem.
Mişti, ben senin kardeşinim. Umarım bana gözün kapalı güvenebileceğini biliyorsundur Mişti. Lütfen bana neyin yanlış olduğunu söyle. Vir'le evlenmek istemiyor musun?
İçimi gerçekten biliyorsun Pari. Veer'le düğünümü iptal etmek istiyorum. Onunla evlenemem. Başka birini seviyorum. Bunu sana nasıl söyleyeyim Pari? Benim hakkımda ne düşünürsün? Pari, biraz yalnız kalmak istiyorum.
Hayır Mişti. Seni yalnız bırakamam. Sana söyleyecektim. Ama benden büyük olduğun ve her şeyi kendin halledebileceğin için sessiz kalmayı tercih ettim. Ama hayır. Artık Veer'le senin aranda bir sorun olduğuna adım gibi eminim.
Sorun mu? Ne sor?
Mişti, sorun şu ki sorunun ne olduğunu bilmiyorum. Eğer ortada seni üzen küçücük bir durum bile varsa düğününü iptal et. Veer'le evlenme. Ben seni desteklerim. Sonuçlarıyla beraber yüzleşiriz. Mişti, kendini Veer ve onun ailesi için değiştirdiğin zaman sana hep, hep kırgın hissettim. İlk başta bundan hiç hoşlanmadım. Ama Mişti, sen o insan değilsin. Daha ne kadar öyleymiş gibi davranmaya devam edeceksin? Mişti, evlilik hayatını adamaktır. Eğer kişiliğini ve kimliğini bunun için değiştirirsen nasıl mutlu olabilirsin? Sen iyi birisin Mişti. Her şeyin en iyisini hak ediyorsun sen. Kapalı kapılar arkasında ağlayan bu Mişti benim tanıdığım değil. Ne olursa olsun gülümseyen Mişti nerede? Neden her zaman bizim yanımızdaki o kız gibi olamıyorsun? Beklemeden karar veren Mişti ol. Etrafta olduğu zaman her şeyi halleden, sorunları çözen Mişti ol lütfen. Mişti, Veer'den emin değilsen onunla evlenme. Mişti, anne babalarımızı gördük. Evliliklerinin ne kadar karışık olduğunu gördük. Kendi ilişkilerimizi de karmaşıklaştırmanın hiçbir yararı yok. Eğer Veer'den biraz olsun emin değilsen Mişti, Veer'le mutlu değilsen düğününü iptal et. Ben seninleyim. Bir şeyi hiç unutma. Aramızdaki en önemli şey sahip olduğumuz bu bağ. Senin mutluluğun en çok beni mutlu eder. Senin için çok üzülüyorum. Her zaman tanıdığım Mişti'yi istiyorum. Lütfen. Benim Miştim geri gelsin.
Lütfen. Ben tanıdığım Mişti'yi istiyorum.
Seni seviyorum Pari. Çok teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.